Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu dostlar. Herkese selam olsun. Ee, malum Covid on dokuz virüsü denen bir illetle on beş aydan beri bütün insanlık olarak hayatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Yasaklar, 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 kapanmalar sürekli bizim hayatımızdan, bizim yaşantımızdan e, feragat etme üzerine kurulu bir paranoya haline getirilmiş bir sürecin içinde yaşıyoruz. Ben fazla lafı uzatmayacağım. Zaten fakirhane beni tanıyanlar, bilenler bu konu hakkındaki genel düşüncemi, genel kanımı biliyorlar. Sadece şunu söyleyeceğim. Bu işi çıkartanlar, bu işi tezgahlayanlar, bu işi laboratuvar ortamında bu virüsü meydana getirip piyasaya çıkartanların kim olduğu az çok artık akıl sahiplerince malumdur, bellidir. Çin ekonomisi tarihin en büyük sıçramasını yaptı. Çin'de şu an hiçbir şey yok. Hayat normal devam ediyor. yüzde yirmiye yakın büyüdüler. otuz küsür tane yedi dolar milyarderi meydana geldi ve Çin dehşet bir şekilde hayatına devam ediyor. Ama biz kıvranıyoruz. on yedi gündür iş yerim kapalı, kiram işliyor, masraflarım işliyor ve bana diyor ki on yedi gün kapattın. Geldikten sonra da yine muayyen saatlerde açacaksın. Haftanın perakende satış için en verimli olan cumartesi pazar günü kapatacaksın. Artık havalar ısındı, yaz geldi ve yine genelgelerle anayasal hakkımız olan dışarı çıkma, özgürlük, seyahat etme, iş yapma haklarımızı genelgelerle polis devleti haline almış uygulamalarla yasaklıyor. Arkadaşım diyorum ki bu işi başından beri kabul etmeyen bazı ülkeler var dünyada. Bu küreselcilerin boyun eğdiremediği tek tük ülkeler var. Söz gelimi Belarus, söz gelimi Tanzanya. Şimdi sabahleyin bir video gördüm. Tanzanya ülkesi. Üstelik turistik de bir ülke ve dışarıdan insanlar hala geliyorlar. Hiçbir şekilde bunu kabul etmedi. P C R testi yapmadı. Maske, mesafe, zımbırtılarını hiçbir şekilde tevessül etmedi. Ve hayat devam ediyor. Eğer bu medyanın bize yapmış olduğu, küreselcilerin bize yapmış olduğu ambargo doğru olsaydı o adamlar şu anda toplu mezarlar içinde inim inim inliyor olmaları lazım. Çünkü hiçbir önlem almadılar. Hiçbir şekilde bunlara tevessül etmediler. Hayatlarını olduğu gibi devam ettiler. Peki biz ne yaptık? Ekonomimizi mahvettik. Esnafımızı mahvettik. altmış beş yaş üzerine psikolojisini mahvettik. Gençleri bir buçuk yıldır eğitim hayatından mahrum ettik. Salak çöp bir nesil yetiştirdik. Ve geldiğimiz noktada dolar sekiz buçuk lira, euro on buçuğa gidiyor. Üstelik P C R testi dahi isteme, istemeden ülkemize kabul ettiğimiz ülkeler şu anda bize virüslü muamelesi yapıp on gün kendi ülkelerine döndükleri zaman karantina koydular. Uluslararası spor müsabakalarını elimizden aldılar. Birçok ülke turist göndermiyor. Yani hem içeride kaybettik hem dışarıda kaybettik. Ve peki kardeşim bu ölenler nasıl ölüyor? Dünya kuruldu kurulalı birileri ölüyordu.
Dünya var oldu var oldu, birileri ölüyordu. Üstelik hidrokloroksin ilacıyla ilk, ilk süreçte nice insanları kalp krizinden vefat ettirdiklerini ben biliyordum. Çevremizde rahmetli Feso Hoca olsun, Abdullah abi olsun o ilacı verdiler ve kalp krizini tetikleyerek öldürdüler. Daha yeni bu ilacı kaldırdılar. Günde sekiz sekiz on altı tane ilaç yutturursanız zaten bünyesi zayıf, başka hastalıklara meyyal, kronik sıkıntıları olan insanları Allah muhafaza hayatından edebilirsiniz. O yüzden diyorum ki Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Devlet Büyüklerim, lütfen Allah rızası için artık bundan vazgeçin. Bu küreselcilerin savlarını savunmaktan vazgeçin. Bugün P C R testi denen tamamen hatalarla dolu uydurma testi kaldırın. Yarın bu iş biter. Herkes hayatına devam eder. Allah yardımcımız olsun. Çok doluyum. Daha konuşacak çok şey var. Ama akledenlere bu şey. Tanzanya'yı unutmayın dostlar. Tanzanya'da hayat devam ediyor. Hiçbir şey yok. Aynı bizim bir buçuk sene önce mutlu mesut yaşadığımız günlerdeki gibi hayat devam ediyor. İnsanlar işlerinde, güçlerinde, hayatlarında. Biz de burada çile doldurmakla meşgulüz. Çünkü Siyonizm asla sen verdikçe daha verme demeyecek. Sen kabullenip boyun eğdikçe, sen bu saçmalıklara eyvallah ettikçe daha fazlasını isteyecek. Çünkü onun seni köle etme gibi bir ideali var. Yeryüzünde Rablık iddiası gibi bir iddiası var. Allah'a emanet olunuz. Allah yardımcımız olsun. Her şey haktandır. Amenna. Lakin zulme sessiz kalmakta, zulme destek olmaktır. Biz Müslümanlar olarak daima yeryüzündeki müstekbirlere hakkı haykırmaya devam edeceğiz.